Sevgili dostlarım, merhabalar hepinize. Yine bir video ile karşınızdayım. Ufak kısa bilgilendirme tarzında bir video olacak bu. Biliyorsunuz ki canlı yayınlarımıza başladık yeniden. YouTube'da da videolarımıza başladık yeniden. Bunlar tam gaz hız kesmeden devam edecek. Hatta bu videodan sonra oturacağım. Hearts of Iron 4, Türkiye DLC'si ve Cihat ve Haçlıların yeni bölümünü çekeceğim. Ve yarın yayınlayacağım kanalda inşallah. Bunun yanı sıra bir web sitesi açtık biliyorsunuz. Bilmeyenleriniz vardır illaki arada. Web sitesinin linkini aşağıda bırakıyorum. En kapsamlı web sitemiz bu olacak. Her gün yeni yeni içerikler, oyun haberleri, teknoloji haberleri, bedava oyunlar, indirimli oyunlar, oyun modları, Warband modları, Warband hileleri, Hearts of Iron modları, Hearts of Iron hileleri, diğer oynadığımız oyunlarla ilgili rehberler, hileler hepsi bu web sitesinde olacak. İnşallah çok güzel bir proje olacak. Bunu birlikte canlı yayında kurgulamıştık zaten. Ve şöyle bir karar aldık biliyorsunuz. Yine bilmeyenler için söylüyorum bunu. Web sitesinden kazandığımız miktarı bir hayır kurumuna bağışlayacağız her ay. Bu videonun altına da yorum olarak bekliyorum. Bu ay, daha doğrusu Kasım sonunda yatacak kazandığımız ücret. Tabii Google AdSense'de onaylanırsa web sitemiz. Bunun yanı sıra linkler var. Linklerden web sitemizdeki reklamlı linkler var. Onlardan da kazandığımız elbette ki. Yani web sitesinden kazandığımız tüm para her ay bir hayır kurumuna gidecek. İşte LÖSEV'e, Mehmetçik Vakfı'na, Türkiye Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na, Darüşşafaka'ya, Tema Vakfı'na vesaire vesaire. Bunlara şey yapacağız. Anket yapacağız her ay. Bu ankette nereye bağışlayacağımızı birlikte karar vereceğiz. Her ay sonunda bağışı yaptığım zaman ödeme dekontuyla birlikte web sitesinde de yayınlayacağım. YouTube'da da videosunu çekeceğim. Bu ay bu kadar kazandık, bu kadar bağış yaptık diye. Sizin de bu konudaki fikir ve önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hani ne yapalım, daha iyi ne yapabiliriz, daha yararlı ne yapabiliriz diye. Hepinizden önerileri bekliyorum. Videolarımız tam gaz devam. Yayınlarımız tam gaz devam edecek. Bunun da sözünü veriyorum. Artık ara vermiyoruz. Tam gaz yapıştırıp gidiyoruz. Ve birlikte eğleniyoruz, coşuyoruz, kopuyoruz, bir şeyler yapıyoruz işte. Lafı fazla uzatmayayım. Bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Bu ayki kazandığımız, daha doğrusu Ekim ayı kazancımızı Kasım ayında yatacak. Kasım ayının 23'ünde yatar Ekim ayı kazancı. Bir ay geriden geliyor Google. Nereye bağışlayalım? Hep birlikte buna karar verelim. Bir de kanalın bildirimlerini açmanızı rica ediyorum sizden. Biliyorsunuz bildirim çok büyük bir etken YouTube'da öne çıkmak için. Kanalın bildirimlerini yeniden açalım. Yeni video bildirimleri hemen size düşsün. Videoları paylaşalım, beğenelim ve en önemlisi beğenip yorum atmak. Beğenip yorum atalım. Yorum olsun diye de yorum atmayın lütfen. Girin mantıklı yorumlar yapın. Çok güzel video yazmanız bile yeterli. Şimdilik diyeceklerim bu kadar sevgili dostlar. Lafı daha fazla uzatmayayım. Haydi bakalım. Görüşürüz, hoşça kalın. Başım döndü anasını satayım evin içinde dolaşmaktan. Haydi hoşça kalın, bay bay.